Arkadaşlar, peynirli poğaça malzemeleri görmüş olduğunuz gibi 2 yemek kaşığı tereyağı ve 1 tatlı kaşığı kaymak,
Bir çay bardağı ılık süt.
1 çay bardağı ılık süt.
Biraz bunları yumuşatsın.
Bunları yumuşayacak hafiften çırpıyoruz.
Çay bardağı kadar.
Tamam. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ, 2 çorba kaşığı yoğurt,
Hatta 3.
3 çorba kaşığı yoğurt.
3 yumurta, birinin sarısını ayıracağız.
Evet, 3 yumurta, birinin sarısı ayrılıyor. Bunlar çırpılacak.
Bir çorba kaşığı
1 çorba kaşığı elma sirkesi,
tuz.
1
Tatlı kaşığı diyelim yani.
ölçek, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 paket hamur kabartma tozu. Tekrar çırpılıyor.
Ne kadar atacağım.
Evet, alabildiğini kadar un. Bu hamur kulak memesi kıvamında olacak. Atayım mı hayatım?
At. At at. Devam et.
Yine mi?
Hatta çok girer daha yani.
Tepeleme dolduruyoruz kulak memesi kıvamına gelene kadar. Tekrar.
Daha un istiyor. 2 kaşık daha atayım. O yüzden alabildiği kadar un dedik. Onun ayarını vereceksiniz. Kulak memesi kıvamına gelene kadar o harcı unla besleyeceksiniz. Şu kadar olsun, bu kadar olsun dersek yanlış söylemiş oluruz. Evet. Yavaş yavaş oturmaya başladı değil mi?
Yavaş yavaş toparlanacak.
Daha istiyor mu onu? Koyayım mu?
Biraz şunu yedireyim de bir kaşık daha alır.
Evet.
Bir kaşık daha katabiliriz.
Bir kaşık daha un atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve yoğrulmaya devam ediyor hamurumuz. Peynirli poğaça için. İçinde gördüğünüz gibi hemen hemen her şey var.
Bu yeter.
Evet. Kafi geldiğini söyledi eşim. Unun. Bakın artık kıvama gelmeye başladı yavaş yavaş.
Zaten yumuşak olacak.
Gerçekten de güzel oluyor ya. Evet. Bundan bir tepsi çıkar değil mi hayatım?
Rahat.
Evet. İç harcını da ayrıca göstereceğiz arkadaşlar. Maydanoz ve beyaz peynir gerekiyor. Başka bir şey var mı hayatım içine?
Yok. Sadece üzerine yumurta süreceğiz. İsteyen çörek otu, susam, isteyen sade.
Evet, zaten yumurtayı ayırdık. En üstüne de yine.
Şeklini de herkes istediği gibi verebilir yani. Boş da yapılır.
Evet, gördüğünüz gibi hamur işi bir sanat, yani böyle uğraşmayı sevmek gerekir. Uğraşırsanız da neticesi gayet güzel oluyor. Bayağı bir uzun zamanda ayırdık. Teferruatlı bir hamur bağlama işi oldu bu. 6 dakikaya yakın oldu. Sadece hamurun açılması ama en ince detayına kadar verdik bu sefer. Peynirli poğaça hamuru nasıl olmalı? Hemen hemen herkesin yapabileceği bir, bakın kulak memesi kıvamı işte bu böyle.
Yumuşacık.
Dinlenecek o şimdi değil mi hayatım?
Hı hı. İçini hazırlayalım.
Bu dinlenecek arkadaşlar. Üstünü örteceğiz.
Tamam.
Ondan sonra içini hazırlamaya geçiyoruz. Arkadaşlar iç harcı da bu. Maydanoz ve beyaz peynirden oluşuyor. Yaklaşık olarak 200 gram beyaz peynir, 150-200 gram beyaz peynir, yarım demet maydanoz ve dereotu. Dereotu da var bunda. Evet değerli arkadaşlar, parça hamuru, dinlenmiş hamuru çıkarttı eşim. Tabağa koydu. İçine iç harcını doldurdu ve gördüğünüz gibi şöyle büküyor. Poğaça. Belki de bu yüzden poğaça diyorlar Ayşe bunlara.
Ne yüzden?
Hani bohça diye bir şey vardır ya, bohçalamaktan gelir. İçine malzeme doldurup.
Evet.
O da bu şekilde. İçine malzeme doldurup poğaça. Ama bu yemek. Yiyecek hali. Evet, gördüğünüz gibi harika görünüyor değil mi? Tekrardan diziliyor.
En son tepsiyi doldurunca gösterirsin üstüne yumurta sarısıyla.
Tamam. Zaten iki tanesini gösterdik.
Hı hı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi poğaçalarımız hazır, bir tepsi. 3, 6, 7, 8, 10, 11, 14, 15, 17, 19 tane poğaça var burada. Üstünü yumurtalıyor hatun. Gayet güzel görünüyorlar. Evet. Evet, yumurta sürme işi bitti. Şimdi üstüne çörek otu serpiştiriliyor. Fırına girecek 200 derecede 1 saat falan değil mi hayatım?
Bir saate kalmaz mı?
40-45 dakika.
Yarım saate pişirir. Bir de herkesin fırın derecesi farklı oluyor yani.
Çabuk pişiyor.
Herkes kendi fırınına göre ayarlayacak onu.
Yani işte piştiğini görürsünüz zaten. Anlarsınız. Herkesin fırını farklıdır, derecesi farklıdır. Yani 200 der 180'de pişirir. Bizimki bir saate kalmıyor yani yarım saatle 45 dakika arasında pişiyormuş. Poğaçalarımız bu şekilde.
Evet değerli arkadaşlar, poğaçalarımız fırından çıktı. Sıcak sıcak buharı üstünde. Oldukça lezzetli ve güzel görünüyorlar. Gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hayırlı güzel günler sizlerle birlikte olsun.